Lost and Found göreviyle devam ediyoruz. Kayıp kişileri buluyoruz. Harita üzerinde artık Ocean Avenue'da Serling Hotel'deyiz. Bu kayıp kişi görevlerinin tamamı zaten buradan veriliyor. Lokasyon olarak burası, hikayede gelmiş olmanız gerekiyor. Biz sıradan gidiyorsak Shane.
All right then, lost lifeguard.
Shane'i alıyoruz.
I'll be your knight in shining life jacket.
Lifeguard diyor. Bunun için de Venice Beach'e gidiyoruz. Oradan kaydımızı tekrar başlatıyoruz. Kayıp kişi Shane'le devam ediyoruz. Harita üzerinde Venice Beach'teyiz. Lokasyon olarak tam da buradayız. Yani kaydı geriden başlatmak istemedim. Şuraya hızlı seyahat edip buradan dümdüz buraya kadar geldim. Yolda bir sürü zombiler geliyor. Atraksiyon devam ediyor. Haritanın sonundaki can kurtaran merkezine doğru hareket ediyoruz. Tam da karşımda burası karışıyor arkadaşlar. Bir gidelim can kurtaran merkezine, bakalım neler var.
Shane's hut. What has he left for me to stumble on?
Bu ne? Elektrik. Elektriği kapatalım. Girelim bakalım. Birinci belgemiz burada.
Shite deal.
Bunu aldıktan sonra
But at least now I know where to go.
çıkıyoruz. Buradan map'taki diğer can kurtaran merkezine gidiyoruz. Şuraya. O da zaten gözüküyor şurada. Sizinle uğraşamayacağım. Gidiyorum. Bir yığın zombi olabilir. Hepsini öldüreceğiz arkadaşlar. Buraya geldik. Özellikle şu büyük olanın içinden başka gelen var mı?
Oh no, this'll never do. Nell, I presume.
Ne oldu şimdi? Ne? Ha, yere vurdu. AK-47'ye geçelim.
Bu da tamam. Başka var mı? Belge zaten o şişkoyu öldürdüğünüzde onun içinden çıkıyor.
You had the right idea, Shane.
Bunu aldıktan sonra
To the Lifeguard HQ.
Lifeguard HQ diyor arkadaşlar. Onu da diğer map'a geçiyoruz. The Pier Santa Monica mapına. Oraya geçtiğimizde kaydımızı başlatalım. Kayıp kişi Shane'le devam ediyoruz. Haritada Pier Santa Monica'ya hızlı seyahat yaptık. Buraya geldik. Burada dev bir arkadaşımız olması lazım. Onu öldürüp bilgiyi alacağız arkadaşlar. Buralarda bir yerde.
A touch predictable, but it works.
Ön taraflara bakalım. Ha, burada.
I'm trying to help your friends, you shite horse.
Buraya gel de ateşlerin içinde ölme. Böylelikle içinden belge çıkıyor. O belgeyi al. Ya ölecektik az daha. Her yere yaydı ateşi ya. Hemen şeyi değiştirelim. Bir dur. Evrak. Burada bu evrağı aldığımızda bitiyor ama gördüğünüz üzere ortalık karışıyor.
Nice one. One less zombie in this feckin' hellhole. One more human safety.
Shane görevini de bu şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Şöyle gün batımına doğru kapatayım.